O tabloyu da abonelerim arasında e, özel olarak imzalı bir şekilde vermek istiyorum. İmzam da bu arada çok tatlıdır, çok güzeldir. O yüzden çok şey etmeyin. E, cidden kaliteli bir görsel bu arada. Buradan da size çıtlatayım diyorum ve hazırsanız çıtlatıyorum. Tekrardan bu abi. Bu. Şöyle ekranı birazcık daha küçülteyim. Yani buradan copy paste yapsanız da bunun detayları falan filan var. Aynı detay olmayacak. Eğer siz de e, aboneyseniz bana e, dünyada sadece beş tane bazı. Dünya bu abartı şeyi bu arada. Evet, dünyada mantıken evrende, gezegeninde, kainatta sadece beş tane olacak. Uzaylılar kapış kapış almaya çalışıyor ama diyoruz kanka dünyalı olmalısın. Yapabileceğimiz bir şey yok. O yüzden beş tanesini bastıracağız. Böyle tablolu bildiğin hani böyle e, A dörtten bastırıp şey demeyeceğiz. Kanka bak baskın demeyeceğiz böyle. Bildiğin detaylı bir şekilde güzel bir e, e, malzemeye basılacak. Tablosu yapılacak. Siz de onu misler gibi koyabileceksiniz. Uzaylılar kusura bakmayın ama yani kainatta sadece beş tane var. Bir de böyle bir tişörtüm de var benim. Sadece evrende kainatta iki tane kişide olan e, Mutlu Güneş Adam <laughs> tişörtü ben bastırmıştım. Bayağı da naylon boktan bir tişörttü bu arada. Deneme için bastırmıştık arkadaşımla. Biri arkadaşımla, biri bende. Yani o kadar special edition. İmzalayıp onu da vereyim yani. üç yüz dolar ama anlarsınız ya. <laughs> Ya şaka, üç yüz Ethereum. Onu koyacağım. Bu arada Ethereum şeylerine baktım. Foundation'a da baktım. Foundation'da da o kadar saçma şeyler var ki. Yani size göstereceğim. Foundation'da Ethereum'a neler neler satıldığını. Aslında adamları da bir tık promote ama gerçi o çok parlak. Gerçi göstermeyeyim abi çünkü e, meme falan çıkabiliyormuş Foundation'da. Yani birden meme çıkar da banlanırız birkaç gün, iki üç gün olmaz. Cidden adamlar hani sanat abi. Yani çıplak kadın da çizmek sanat. O yüzden adamlar sanat yaparken birden meme karşımıza çıkacak ve bu işte beş Ethereum'a satılan bir meme olacak. Ee, hem Ethereum'dan koklayamayacağız hem de adam bizi banlatmış olacak. O yüzden garibin yüzü asla gülmez abi. Adalfan sıfır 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 yedi Prime üzeri kullanmış. Alper Okur sıfır yedi Prime'ini kullanmış. Y Okuculu Prime'ini kullanmış. Biraz garip tabi. sekiz ay mı ne diyorsun ya demiş. sekizinci ay neymiş? Yamır geldi Prime'ini bizlere kullanmış. Yusuf P yedi Prime'ini bizlere kullanmış. Lost and B dört ay olmuş. Hiç hızlı geçmedi demiş. Nasıl hiç hızlı geçmedi? Manyak olsan cidden sıkılıyorsun sen. Ah, tablo için mi geldin manyak herif? Nasıl yani? Ark bin altı yüz altı yayınlar demiş. altıncı yayın demiş. Baran Dexizer okumuştuk kendisini. Tekrardan teşekkür ederim. Best T V. Ne? ikinci ay mı? İlk abone olduğum zaman hala dün gibi aklımda demiş. İkinci ayın demiş. Boran K R K C bin dokuz yüz Prime'ini kullanmış. Waffle buraya zaten okuduk. Dünkü yayın çok güzeldi demiş. Boss Train iki ay kutlu olsun be demiş. İkinci ayın demiş. Ahmet'e yedi yüz kırk yedi Prime'ini kullanmış. Selim Apex Prime'ini bizlere kullanmış. Hop hop Hype, Hype Train de geldi abi. Onu da bir e, ittirirsek ucundan çok da şey olmaz. Neyse, kısaca bu tabloyu beş kişi. Aa, bu arada şöyle bir şey de var. Ee, <laughs> Yine biri söven birini gördüm. Ban taleplerine çıkmak için lütfen cidden hakaret etmeyin. Ban taleplerine çıkmak için daha yaratıcı şeyler var. Yani küfür etmeden, saygı bozmadan da banlanabilirsiniz arkadaşlar. Bu sizin lütfen hayattaki hedefiniz olmasın. Ban taleplerine çıkmak cidden hiçbir şey. Yani belki o zaman öyle bir şey olabilir. E, siz öyle sanabilirsiniz. Bir yanılgıya kapılmış olabilir ve o selde sürüklenebilirsiniz. O sele kapılmamanız için size bariyer çekiyorum şimdiden. Zamanı gelecek ve diyeceksiniz ki ya ben çok cidden bok gibi bir şey yapmışım. Utancınızdan yerin dibine bile girebilirsiniz. Yani ben kendi deneyimlerimden şey yapıyorum. Facebook'a attığım boktan videolardan bahsediyorum. İlkokul öğretmenimin böyle anırıp takla attığım videolarımı görmesinden bahsediyorum. Yani e, gördükten sonra yerin dibine girmiştim. Yani o kadar üzücü ki. Yani siz de bunlardan bir sürece girebilirsiniz ve kendinizi böyle gerizekalı gibi hissedebilirsiniz. Gerizekalı gibi hissetmenizi cidden istemiyorum o yüzden. Yapabileceğim en fazla bu uyarı var. Başkası da olmuyor. Ha, bu arada dört bin beş yüz aboneye ulaşırsak da bu beş e, basım olacak. Çünkü tablolatmak, çerçeveletmek, onu güzel bir şekilde sunmak ve printlemek, kaliteli bir print e, pahalı. Türkiye'nin de durumunu biliyorsunuz, dolar vesaire vesaire sıkıntıları var. E, o yüzden eğer dört bin beş yüz abone olursak da beş tane daha üzerine koyup tablolattıracağım. Hani o bütçeyi karşılayacak bir şekilde onları da imzalayacağım. Adresinizi bana atacaksınız. Ondan sonra ben de adresinize kargolayacağım. Bok yollamayacağım arkadaşlar. Bildiğim bu güzel şöyle kocaman bir tablo yollayacağım. O yüzden misler gibi olacak. Ha, bu arada Foundation'da N F T olarak da satacağız bilmeyenler için. Hatta N F T olarak e, üç boyutlu bildiğin tasarımlı kartlar da yapacağız. Şey olacak mesela. üç boyutlu dönen, e, döndükçe parlayan ve işte benim benden bir şey parça, Minecraft'tan bir parça olan bir kart olacak. O kartları da N F T olarak satacağız. Yani şey olacak. Siz de N F T merakınız varsa, zamanında babanız e, on dolara beş bin tane Ethereum falan aldıysa ve yatırım yapmak istiyorsanız bu şekilde yapabilirsiniz. Yani bir, bir garibanın yüzü gülür mü be? Bir bizim de gülür mü be? Aa, abi şaka gibi sesi kız. Abi ben bunu cidden kaldırayım mı bu işi ya? Cidden nefret etmeye başladım. Yayının başında atılıyor. Kulaklığı daha ne kadar uzakta tutabilirim? Hala geliyor böyle deli gibi. Garibanın yüzü güldü. <laughs> Oh, yeah boy. Oha bu arada. Rüzgar, rüzgarı geliyor lan. Böyle kulaklığı yakında tutunca, yanağıma tutunca bu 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 diye. Oğlum Ethereum'la arasında fark var da yani. Gözlerini kapa ve operada olduğunu hisset. Operada bu mu çalıyor? Hiç sanmam. Light and... E, evet, ismin o kadar karışık ki. Şimdi birazcık e, bütün mental gücümü vererekten okumaya çalışacağım. Light Andatumaya is here Prime bizlere kullanmış. Minik bir Klochi Tier bir aramıza katılmış. I Love Rus on üç Prime'ını kullanmış. Nehuyo Prime'ını kullanmış. Deniz Özgür kırk beş dördüncü ayı demiş. Sessizlik her şeyi anlatır demiş. E, Bartox M Prime'ı bizlere kullanmış. Çok çok teşekkür ederim desteğiniz için. Evet, bugün ban talep, taleplerine başlayalım yavaştan gibi. Ee, bu arada cidden Nihat Teoman alamaz bunu belki ama e, başlatabilir galiba bir şey. Çünkü ufak bir kelebek etkisidir birçok şeyi başlatan ve bu ufak bir pushlama, ufak bir etkiyle beraber beni milyarder bile edebilir yani. Kaç dolar olur? Abi Ethereum'a göre normalde şey yapıyorlar. sıfır virgül on bir Ethereum'a koyuyorlar, tamam mı, bunu N F T olarak. Ondan sonra tek yapmanız gereken e, onu almak. Alıyorsunuz, aldıktan sonra sizin olmuyor. Bu tablo e, bir şekilde açık artırmaya çıkıyor. Bildiğiniz hani böyle el kaldırıp şey yapıyorlar ya. Evet ben açık artırmadan alacağım diye. E, adamlar da öyle bir şey yapıyor. Mesela bir tane Türk, e, ben hızlı bir şekilde onu açayım size. E, ne kadar iyi satıldığını görün bazı şeylerin. Bakın abi, yüzüm bayağı aydınlanacak ama olsun da. Bu abi dört yüz kırk dört Ethereum'a satılmış. Bu pak e, çok yani ünlü sanatçı, Türk bir sanatçı. Adam sıfır nokta kırk, dört yüz kırk dört Ethereum'a koymuş. Bu arada yüzüm bayağı aydınlandı. Michael Jackson'a döndüm. E, neyse e, ondan sonra adamlar da sıfır nokta kırk dörde almış. Bak açık arttırma başlamış. dört bin dört yüz kırk dörde alan var. E, onun dışında aslında dört virgül dört yüz kırk dört, dört bin değil. Sonra dört yüz kırk dört Ethereum. Böyle sanatsal bir şekilde devam etmiş. Nur indi, nur indi. Yapabileceğim bir şey yok. Yani dokuz yüz on yedi bin dolar. Bir Türk e, aldı bunu ekstra. Türkiye gitti bu. Yani şey düşün chat. Bunu alan yani yaşadı abi. Ey maşallah. Bir de sekizle çarp bunu. Ya belki tamam Türkiye'de yaşamıyor da olabilir adam. Hiç bilmiyorum ge- geçmişini vesaire ama yani şu sanat yani dokuz yüz on yedi bin dolar eder mi chat? dokuz yüz on yedi bin dolar eder mi? Ya tabii ki sekiz milyon dolara bembeyaz tabloların satıldığını, fırça izlerinin konuşulduğu tablolar görüyoruz ve vay anasını diyoruz. Bu arada dört yüz kırk dört Ethereum veren için hiçbir şey, çünkü zamanında on dolarken ya da bir dolarken bunları toptan alıyorlar. Topla, toptan aldıkları için de hiçbir şey olmuyor yani. Şu an Ethereum bakıyorsun on altı K falan. on altı K ise sıkıntı. Yani bir tane Ethereum'u cidden sıkıntı ama zamanında onu yatırım yaptığınızda adam bir dolara yüz tane falan alıyor. Yani o paraya zaten adam binlerce Ethereum almış zamanında. Olay bu.
Ha, bu arada e, ne gerek var, saatlik fark, farklı yap indirme. Kanka öyle olmuyor. Bu, es- bu eser satın alanın oluyor dijital ortamda. Bunu satıp ekstra para da şey yapabilir. Mesela şöyle bir şey. E, bir yayıncının, bir sanat e, yapan kişinin bu N F T'lerini alıyorlar ki daha sonradan şey olsun. E, değerlenebilsin. Adamın dört yüz kırk dört Ethereum verdi. Eğer bu adam çok daha iyi işler yaparsa, daha fazla e, ünlenirse bu adamın sanat eseri daha da ünlenecek. E, o zaman da dört yüz kırk dört Ethereum'a değil adam bin Ethereum'a, beş yüz Ethereum'a satacak. Her türlü ekstra bir para kazanacak bundan. Sattığından dolayı. Çünkü onun ve sanat eseri e, paylaşımlı olarak ilk yapana da gidecek. Hem ilk yapan kazanacak hem, hem satın alan kazanacak. Bu şekilde de parayı katlayacaklar. Olay bundan ibaret. Bu arada e, sanat eseri, sanat görecelidir. Çöp diyen vardır, çöp demeyen vardır. Çöp değil bu arada. Güzel, tatlı bir şey. E, parasının sadece bu kadar edip etmeyeceği tartışılır. Bence gayet güzel, yaratıcı e, bir çalışma. E, Finite diye böyle. Yani sonuçta e, bunu yapmanın emeği bir gün olsun, hadi iki gün olsun. Sadece e, baktığında yani bu kadar eder mi tartışılır, evet, o kısmı tartışılır. Biz de bunu koyacağız. Yani büyük ihtimal bu onun kadar <laughs> para etmeyecek. Çünkü e, ben büyük bir sanatçı değilim, ben bir içerik üreticisiyim. Ama sanat göreceli. Beyaz düz çizgi satın alan var. Bildiğin e, bembeyaz bir yerden düz çizgi çizilmiş. Ve buna binlerce dolar veren adamlar var. Binlerce dolar veriyor. Sadece bir düz bir çizgi. Bildiğin şu abi, Aseprite'dan yapayım. Aseprite'e girdik, tamam mı? New file diyorum. Bine bin açıyorum abi. Yapmam gereken şey şu. Bunu böyle yaptım. Şunu seçtim. Ve brush'ı seçtikten sonra birazcık daha kalınlığı arttırayım abi. Şu. Yani şöyle bir şey yapıp iki Ethereum'a satan var. Burada kesinlikle adamlar sanat içeriğinin ne kadar kaliteli olup olmadığını anlamıyorlar. Adam böyle koleksiyoncu. Adamın parası bok. İki Ethereum'u zamanında bilmem kaç kuruşa almış, sente almış adam. Koyar mı adama? Şu an binlerce dolar ama adam binlerce dolarına bakmıyor. Öylesine alıyor. Adamda zaten bir milyon Ethereum var belki, anlıyor musun? Ondan sonra buna iki Ethereum veriyor. Alıyorum diyor. Bu kadar. Sanat, sanat yapıyor ve mamma mia kimse anlamaz bu sanattan deyip alıyor. Yani zenginleri anlamak zor arkadaşlar. Zengin olmadığınız için şu an algılayamıyorsunuz. Ben zenginim, yayıncılar çok kazandığı için algılıyorum tabii ki adamın ne düşündüğünü. Olay o. Ama yani adam mesela şöyle de yapsaydı, bu da sanat, bu on Ethereum'a satılabilirdi.
Şöyle bir durum var. Elma yiyen, çilek yiyen bir kadın var. Bildiğin çilek yiyor. Bildiğin çileği gösteriyor. Video da koyabiliyorsunuz. Mesela ben osururken videomu atsam beş Ethereum'a satılabilir gibi düşünün. Kadın çileği gösteriyor, yiyor. Sanat yapmıyor. Hani Aseprite'ı açıp bunu çizmekten bile daha kolay bir iş yapıyor. Tek yaptığı, kalemi alıyorum mesela, kalemi ısırıyorum. Ben bunu beş Ethereum'a satabiliyorum. Sanat. Anlamazsınız abi. beş Ethereum bu binlerce dolar ediyor. Bunu gör, gör, evet, görmüşsünüzdür, normal çünkü. Yani adam alıyor mesela, başka ne olabilir yani? Bunu alıyor, böyle gösteriyor, ee, yapıyor. Ondan sonra video bitiyor. beş Ethereum alan var. Çünkü zenginin neye alacağını bak, şey de olabilir. Kadına böyle bakıp da o ne güzel kadın, ben bu kadına birazcık yakınlaşayım deyip de zengin olan Ethereum manyakları da olabilir yani. Kadın çilek yiyor ve kadın o ne güzel yedin sen canım, ben sana beş Ethereum vereyim falan diyen de vardır yani. Zengin olmak eğer şanslıysanız çok kolay abi. Zengin olursan bizi unutma. Kanka ben zengin olsam yapacağım ilk şeylerden biri bak. Böyle e, cidden güzel bir bütçem olsa böyle cidden gidip de kırk Ethereum'a falan benim bir sanat eserimi alsalar e, ben ne yaparım? Giderim İstanbul'a taşınırım. İstanbul'a taşındıktan sonra orada böyle e, kendi evimi kurarım. Ondan sonra e, yayınlar için arka planları, güzel mikrofonları alırım. Çünkü e, harcama yapmadan önce on kere yirmi kere düşünmeniz lazım. <laughs> Yani o kadar fazla şey var ki Türkiye'deysen şöylesin. Bir şey almadan on kere düşünmen lazım. Çünkü bir şey aldıysan ve çok pahalıya aldıysan dolar yükselecek ve zaten kâra girecek bir yatırım bile olabilir yani. Bomboş bir şey de alabilirsin. İlla fazla olacak. Geçen senelerde bin dört yüz liraya aldığım bir tane fotoğraf makinem var. Cidden bir boka yaramıyor. Satın almak istesem o parayı vermem diyordum bin dört yüz lira. Ben ucuza da almıştım aslında. Normalde bin sekiz yüzdü. Şu an bakıyorum dört bin beş yüz lira falan. Ya dört bin beş yüz lira ben o fotoğraf makinesine hiçbir şey vermem yani. Ama satabilirim şu an onu. Çünkü dolar yükseldi. Yani ben zamanında aldığım mesela şu adaptör bile daha çok değerlendi. Üzücü bir şey aslında. Biz burada trajikomik eğlenerek söylüyoruz bunu. Her zaman üzülecek miyiz? Birazcık da en azından gülüp geçelim. Ee, gülünecek halimize gülüyoruz zaten. Yapabileceğimiz bir şey yok. Ee, onun dışında üç M sıfır Prime üzeri kullanmış. Arda G D R R on iki Prime üzeri kullanmış. Uzumaki Naruto yedi Hokage. Üçüncü inmiş. Abi geçen adımı yanlış okudum demiş. Büyük ihtimal şimdi de okudum, bilmiyorum. Ben animece bilmiyorum abi. Okuyamıyorum. Üzgünüm. Onun dışında Temel beş yüz seksen sekiz dördüncü inmiş. Adal abi ben Sivas Kongre e, Basiane olun mu ne olur beni kongre başkanlığı ver demiş. Evet, e, A bir Türkçe çok teşekkür ederim dördüncü ayın için. Arda Kopar Prime'ini kullanmış. Segasas sıfır sıfır Prime'ini kullanmış. S, e, Sel X S Prime'ini kullanmış. Dedem dövüldü Prime'ini kullanmış. E, geçmiş olsun deden için. Ördek on beş yirmi beş Prime'ini kullanmış. Mustafa A C T N D G Prime'ini kullanmış. Yusuf Yamalı üç Prime'ini kullanmış. Unhappy C Z Prime'ini kullanmış. Minik bir e, Kloki. Adı adam abone olduk, hayırlı olsun. Yarın, yarın sınavım var, ben kaçıyorum, kendine çok iyi bak, iyi yayınlar demiş. otuz bit atmış. Çok çok teşekkür ederim minik bir Kloki. E, Larry X sıfır yedi Prime'ini kullanmış. Jeff ve B L G R Prime'ini kullanmış. Denizhan Çağlar abi Love modu girer misin demiş. Abi Love modu ne yani, dünyanın en iyi modu falan da değil bu arada. Neden Love yükseliyor bu kadar total seviyede seviliyor, ben anlamadım. Ama teşekkür ederim. Onun dışında Bartok, e, Bartox M Prime'ini kullanmıştı. Aynı şekilde okumuştuk. Çok teşekkür ederim. E, aynı anda Cengiz Zoom Leisure sıfır Prime'ini kullanmış. Misler gibi aramıza katılmış. O zaman bu sanat eserlerini boş veriyoruz chat. E, bu arada cidden bunu gidip de sanat eseri olarak yüklemek isterdim ama size bir şey daha göstereceğim. Bu abi e, yine yüzüm aydınlanıyor. Bu sanat eserlerinin konulma şeyi. Bu bir blockchain'e kaydedilecek, bir enerji harcayacak. O yüzden mesela seksen altı dolar şu an. Eğer bir sanat eseri siteye yüklemek isterseniz seksen dokuz dolar vermek zorundasınız. Eğer parasını koymak isterseniz mesela bir Ethereum, beş Ethereum, altı Ethereum demek istiyorsanız doksan iki dolar vermeniz lazım ama doksan beş oldu. Neden? Çünkü Ethereum sürekli değişiyor. Fiyatlar, ücretlendirmeler sürekli değişiyor ve siz de buna ayak uydurmanız lazım bir şekilde. Yapabileceğiniz bir şey yok. Birazcık ben parlaklığı kısayım. Parlaklığı kısmadığım sürece e, aydınlanmaya devam edeceğim. Mesela ben bunu yaptığım sürece fiyatlar artmaya başladı abi. Fiyatlar deli artıyor şu an. Baya baya arttı. Aynen öyle abi. seksen sekiz düştü. Yani siz sadece gidip de bu boktan sanat eserini koysanız, hani bu beş Ethereum on Ethereum'a satılıyor ya, Türkiye'de böbreğinizi koymanız lazım. Yani normalde seksen şu an düşük fiyatı bu arada. E, sabahları evet Seksi Can'ın dediği gibi altmış dolar e, falan olabiliyor eğer sanat yatırımı yapmak istiyorsanız gibi gibi, ama e, bazen yüz altmış dolar da oluyor. Ben siteyi ilk açtığımda yüz altmış dolardı mesela. Yani bunları topla yüz altmış dolar minimum şu an. yüz altmış doları gir abi ve yüz altmış dolar ne kadar ediyor? yüz altmış dolar bin üç yüz iki lira ediyor abi. Yani siz sadece satılacağından e, emin olmadığınız, kimsenin belki satın almayacağı şeyi sadece listelemek için, sadece siteye yüklemek için bin üç yüz lira, yani minimum ücretlerden birinde koyuyorsunuz. Ha belki zengin olursunuz, belki gören bile olmaz. Yani o yüzden sıkıntılı bir durum. Yani çok kolay bir şekilde atlayıp da böyle hmm, evet bunu yaptım diyemezsiniz. Çok gerici bir şey.
Ama risk bir oyunun parçası, zengin de olabilirsiniz bir yerden. Olay bu tamamen. Onun dışında Taylan Kaya Prime üzeri kullanmış. Teşekkür ederim Taylancığım. Onun dışında da evet Asap Bright e, şeyine geçelim ben. Bir aboneliklere bakayım abi. Pardon, bağışlara bakayım. Bağışlara bir süredir bakmadım. E, okumadığım için döveceksiniz çünkü beni. Hemen bakayım. E, Larry X S sıfır yedi. Adal selamlar, Subserver'a premium gerekli mi? Bir de nasıl gireceğim demiş. Abi Discord'da var I P'si. Direkt özel bir odanız var. E, kendi hesabını bağladıysan oradan girebilirsin. Bir de evet premium önemli çünkü korsan e, desteklemediğimiz için e, oyunu satın almış olman gerekiyor. Teşekkür ederim bağışın için. Cabbar Kıllı Bacak. Abi ben Prime'le abone olamıyorum ama yirmi beş lira atarsam Adal'ın modunu indirebilir miyim lütfen demiş. Abi orada onları ben yapamıyorum. Onları tam olarak ben şey yapamıyorum. Prime'le bu arada abone çok kolay olunabiliyor. Sıkıntı çekiyorsan Prime odası var. Oradan gidip hani bakabilirsin Discord'dan. E, Nank İnanç. Adadan e, merhabalar. Adalanca Survival sunucusunun ne kadar laglı olduğundan acaba haberiniz var mıdır? Çok severek oynuyoruz ama işkence çekiyoruz. Ne olur gereğini yapın. Abi bunu şey yapıyorum. Ben de giriyorum, söylüyorum falan filan. Bazen oluyor ama çok olmuyor ya, ben denedim. Ben de oynuyorum. Ben ama sizden gizli oynuyorum. Çünkü ben çok sıkıntılı bir şeydeyim. Ben yan hesabımdan girip oynuyorum sunucuya ve sıkıntı olduğunda da hani şey yapmalarını söylüyorum. Böyle hani bunu bir düzeltin falan gibi. Ama yapabileceğimiz bir şey de yok yani. bir on altının suçu. E, bir sekizde açabiliriz arkadaşlar. Bildiğiniz Bed Wars'cu böyle hiçbir şeyin olmadığı sürümde de açabiliriz. Mojang'ın paketleme şeylerinden dolayı. Ee, onun dışında cidden benim yapabileceğim bir şey yok. Bunu e, Saga destekliyor. Saga'nın serverları kötüyse e, Saga ile bir iletişime geçebilirim. Yapabileceğim bir şey yok ama yani. Adamlar e, server'ı iyi de verdiğini biliyorum. Server gayet iyi. Yapabileceğimiz bir şey yok. Eco Paista. E, Doğukan merhaba. Kesin daha önce sorulmuştur ama yayınları çok takip edemediğimden soruyorum. Senin yüzüklerinden nerede bulabiliriz? Abi hepsi bana bir yerden hediye geldi. Annem aldı ya da işte önceden tanıdığım birileri vermişti. Kız arkadaşım verdi gibi gibi oradan topluyorum. <laughs> Yani ben yüzük aslında almam. Yüzük alınca anlamı kalmıyor. Birinin hediye ettiğinde daha mantıklı, daha tatlı geliyor. Böyle baktığımda anılarım aklıma geliyor. Ama şöyle bir durumum da var. Çok fazla yüzük kaybettim ve çok fazla anı bir beraberinde gitti. Bu üzücü oluyor. Mesela bunu abi Vittorio verdi bana. Ee, arkadaşım. Canım arkadaşım. Şöyle e, güzel bir yüzüktür. Ama bu, bu sıralar yüzük falan da takmıyorum. Çok dışarı çıkınca falan yüzük takıyorum daha çok. Burada yüzük kutum var böyle ring diye. <laughs> Ama böyle koyabilirim. Şöyle takayım abi. Yani hepsinin bir anısı var.
Ya, bu mesela çok çok eskiden bir kız vermişti bana. Ama o kadar fazla e, o zaman ergendim ki et, sağa sola yumruk atabiliyordum ve çok yamuldu bu. Çok kalitesiz. Bunu AliExpress'ten almıştım. Şunu. Ee, onun dışında bu ablamın eski sevgilisinin yüzüğü. Bende neden var bilmiyorum. Ablamın eski sevgilisinin yüzüğü bende. Evet arkadaşlar. Bu doğrudur. İçerisinde de iki bin beş bilmem kaç Ocak bir şey falan tarih yazıyor lan. Yani bu da var böyle. Takıyorum. Hoşuma gidiyor. Ya yoink diye yoinklenmiş bir şey değil. Yani büyük ihtimal ablamın eski sevgilisi sadece vermişti falan gibi. Çok eski şeyler böyle. Ha ha. Abi kaçıncı ayda server'a girebiliyoruz? İlk ayda direkt girebiliyorsun abi. Öyle bir şey yok. Ee, Adalan Discord sanat tasarım kısmına bakabilir misin yayında? Bence keyifli olabilir. Abi bilmiyorum, sanat tasarım kısmında her zaman sanat değil yani, bildiğin Aseprite'de çarpı attığımız gibi şeyler de çıkabiliyordu. Bilemedim o yüzden. Olay doğru. Ben oradaki ablanın eski sevgilisiyim. Aynen abi. O da izliyordu şu an. Yani kendisine çok iyi bir adamdı lan bu arada. Ee, hatırlıyorum da yani ben şey yapardım. Ne bir balıkçıları vardı. Balıkçıya ne zaman gitsem böyle e, sürekli gider bana bir e, çorba ısmarlar. E, ya bir gazoz açar, bir kola açar. Böyle bayağı severdi beni yani. Küçüklüğümde böyle bayağı bayağı abilik yapan biriydi. E, neden bunu konuşuyoruz arkadaşlar? Hiçbir fikrim yok. Ablamın özelini bugün yayında döküyorum. Abla özür dilerim. Yapabileceğim bir şey yok. Birden konu açıldı. Yüzükler nereden anız falan diye böyle. Lütfen beni dövme. Çok çok özür dilerim abla. Ee, çıkarıyorum bu yüzükleri. Ama ilginçtir yani. Ben de bilmiyorum. Ee, ablamın <laughs> öyle o yüzük nereden bana geldi falan filan gibisinden. Onun dışında D J Pür, Pür Dikkat bir Prime üzeri kullanmış. Playboy Yunus Prime'ini kullanmış. Hadi bakalım Yunus. Ee, yolun açık olsun <laughs> kanka. Playboy'lukta. Ee, Nabil Lemiste Prime'ini kullanmış. Morfinli Pattis Prime'ini kullanmış. Clough May Prime'ini bizlere kullanmış. The Two Winds selam ben Adal demiş. İkinci eylemiş. Kontalgos Prime'ini bizlere kullanmış. Taylan Kaya Prime'ini bizlere kullanmıştı. Çok çok teşekkür ederim. Ya ablam bir şey yapmaz ya. Öyle şeyler. Hadi bakalım. Ha. Ve bu arada fiyatlar düştü fark ettiğiniz üzere. Bir tık daha düştü. Biz burada konuşurken çok fazla iniş çıkış yaptı. Yani mesela seksen dolarda şöyle bir durumum var. Cidden ücretlendirmeler, vergiler Ethereum'da çok yüksek. Üzerine de hani enerji harcıyor ya. Ben mesela siz bir mining yapacağınızda, Ethereum mining yapacağınızda mesela R T X sistemler güçlü olduğu için mining için daha iyi deniyor. Hatta bir, bir tık daha ucuza satılıyor. O yüzden e, Yani yurt dışında en azından bizim vergileri boş verin. Daha çok böyle mining'e kaydı adamlar. Ya orada da bir enerji harcayarak mining yapa yapa bu, şey, bu şekilde hani enerji yakıyorsunuz. Anca o şekilde Ethereum ya da Bitcoin bir şey kasabiliyorsunuz. Onun ücretlendirmesi gibi düşünün. Blockchain'e katılabilmesi için bir ücret vermeniz lazım. Çünkü yani internette direkt şey değil bu. Gidip de hop yazıldı, hop bir de hoppa bitti değil. Ee, belli bir süre var. Mesela şeyler de var. Onu da göstereyim. Neredeydi? Hızlı bir şekilde burası mıydı? Bu site olması lazım. Evet, Bitcoin hakkında ya da Ethereum hakkındaki her şey. Mesela burası abi. Bu sitede de e, Rapid, Fast, Standard, Slow. E, bunlar şöyle bir şey. Yükleme hızınız. Mesela şu an hızlı yükleme yaparsanız yüz on beşmiş, yavaş yaparsanız yüz beşmiş, e, seri bir şekilde yükleme yaparsanız yüz, yüz otuz dörtmüş. Sıkıntı yani mesela şey, siz mesela N F T Gas Station'a girdiğinizde seksen üç dolar ya, bu mesela minimum fiyatlandırma gibi düşünün. Yani siz bir upload ettiğinizde hızlı da yükleyebilirsiniz, yavaş da yükleyebilirsiniz. Mesela ben şu sanat eseri, ben bunu N F T olarak yüklemek istediğimde slow yapmazsam daha fazla para ödeyeceğim. Ama ben bunu slowlarsam daha az ücret ödeyip ödeyeceğim. Mesela bu bir saatte yüklenecek. Mesela benim internet hızım gayet yeterli. Ben bunu kırk megabayt, elli megabayt gibi bir dosya boyutu var. Yani beş on saniyede net bir şekilde yükleyebilirim abi. İnternet sıkıntısı yok. Ama sıkıntı şu: bunun bir enerji yakması, blockchain'e kaydedilmesi ve onaylanması lazım olduğundan o seksen doları vermem lazım. Çünkü bilgisayarlar da bir yandan internet ortamına kaydını alabilmek için enerji yakıyor.